Evet arkadaşlar, yapmış olduğumuz Spor Toto kuponum burada ve Spor Toto bu hafta sonuçlandı. Buna göre en fazla dokuz bilmişim ve sonuçlara bakalım. Gördüğünüz gibi on beş bilen devretti. on dört bilen beş kişi dört yüz altmış dört bin dört yüz yirmi dokuz lira. on üç bilen iki yüz otuz sekiz kişi dokuz bin yedi yüz elli altı lira. on iki bilen üç bin dokuz yüz seksen beş kişi yedi yüz yirmi sekiz lira para aldı. Bu hafta bu kadar sürprizin olacağı zaten belliydi ama yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi sonuçlar da burada. Gaziantep Antalya'yı beş iki yendi. Karagümrük Ankaragücü'nü dört bir yendi. Adana Demirspor Ümraniye'yi bir sıfır yendi. Herkesi patlatan maçlardan birisi bu. Alanyaspor İstanbulspor'a bir sıfır yenildi. Kasımpaşa Hatay. Bu da etkenlerden birisi. bir sıfır yendi. Kayseri Giresunspor maçı benim bu haftaki bankomdu zaten. O da geldi. Trabzonspor Galatasaray. Bu maç zaten belliydi böyle olacağı. Konyaspor Fenerbahçe. Bu da çok ters köşe yaptı. Beşiktaş Sivasspor'u üç bir yendi. Paris Saint-Germain Monaco bir bir berabere kaldı. Chelsea Leicester City'yi iki bir yendi. Aston Villa West Ham. Bu da Toto'da bu, bu hafta kilit rol oynadı. Sürpriz oldu. iki, iki oldu. Lazio Inter. Bir diğer sürprizimiz, sürprizimiz de bu oldu. üç bir Lazio yendi. Juventus Roma bir bir berabere kaldı. Fiorentina Napoli sıfır sıfır berabere kaldı. Ve gördüğünüz gibi sonuçta bu. Yapacak bir şey yok.